Evet, maç sonunda ikinci bölüme, Fenerbahçe bölümüne başladık. Fenerbahçe yine <laughs> hakikaten enteresan bir karşılaşma oynadı. Haftanın en e, hikayesi olan maçlarından biriydi.
Yine gerilim dolu mu? on üzerinden kaç veriyorsun?
Gerilim dolu. I M D B gerilim türünde dokuz nokta dörde çıktı bu hafta Fenerbahçe.
Çıktı değil mi artık?
dokuz nokta dörde çıktı.
Kayseri maçının üzerinde bu. Bu başka bir şey yani.
Kesinlikle üzerinde canım. Tabii bambaşka. Yani Emre Belözoğlu'nun gözyaşları falan.
Niye böyle oluyor Berkay?
Ya enteresan yani Fenerbahçe'nin iyi dönemi de kötü dönemi de hep bir reyting <laughs> konusu oluyor.
Evet, yani normal maçı yok.
Ee, normal maçı hiçbir zaman olmuyor yani çok.
Pandemiden sonra hep öyle oldu.
Yani Kayseri maçı diyorsun, hani hiçbir iddiası yok Fenerbahçe'nin, normal gidiyor. bir sıfır seksen dokuz iki bir bir anda maç dönüyor. Ee, öbür taraftan e, yine bu hafta Malatya karşılaşması seksen birinci dakika bir sıfır. Yani insan kapatsa mesela seksen bir bir işi olsa birinin çıksa dışarı. Sonra bir on beş dakika sonra bir skora bakayım mesela üç ikiyi görecek. Hani ne olduğunu anlamayacak yani başka bir maç mı kaçırdım diyecek. E, Fenerbahçe'nin maçları öyle oluyor.
Benim öyle oldu.
Nasıl öyle oldu? Bu hafta mı?
bir sıfır iken
Ha, öyle mi? Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyordum bunu.
bir sıfır iken ben e, acil bir işim çıkması dolayısıyla kapatmak zorunda kaldım.
<laughs> Kapattın.
Baktığımda üç ikiyi gördüm.
üç iki. <laughs> Sonra dışarıdaki biz maç sonunda ne konuşacağız?
Maç sonunda.
<laughs>
Ama izledim tabii canım sonra. Yani bütün Hayır, evet tekrar.
E son on dakikası zaten izlersin geri alıp yani.
Yok, o geri alma sistemi yok bende de.
Ha yok mu?
Bende yok. Gelmedi henüz o.
Gelmedi mi daha? Peki.
Mert'e gelmedi o.
Peki. <laughs>
Ee, ben e, izledim sonra. Golleri de gördüm. Pozisyonları, Emre'nin durumunu gördüm. Yani e, gerçekten üzerine hani bir bölüm değil, belki beş bölüm konuşulması gereken bir fotoğraf o, bir görüntü.
Çıkarabilecek malzeme var tabii.
Yani
Ben yani bilmiyorum sen ne dersin abi ama üzerindeki baskıyı anlıyorum Emre Belözoğlu'nun.
değişikti.
Evet, çok büyük bir yük var.
Hı hı.
E, sportif direktör olacak önümüzdeki sezon. Hakikaten takım planlaması birçok Tahir Hoca da bahsetti. Bizde antrenmana çıkamıyor.
Evet.
Takım planlamasıyla uğraşıyor diye. Ama yani bir Malatyaspor e, galibiyeti yani üç iki bitti diye de hani bu, ben çok sağlıklı bir görüntü olduğunu düşünmüyorum onun.
O aslında ama öyle değil. Bence orada hayır bak o ayrı ama o Malatya, oradaki rakip Malatya değil.
Yok tabii ki değil. Emre kendiyle bir mücadele veriyor.
Yani oradaki rakip kendisi, oradaki rakip kendi yaşadığı sakatlıklar, oradaki rakip kendi kariyerinde geldiği zirveler, yaşadığı saha içi saha dışı problemler. Ee, Emre'nin çok başarılı bir kariyeri var. Ama daha da iyisi olabilirdi. Çok daha iyisi olabilirdi.
E, muhakkak tabii.
Belki o kırgınlık, kızgınlık, futbolu bırakacak olmanın getirdiği duygusallık. Emre çünkü ben Emre'yi ilk gördüğümde e, Milliyet Gazetesi'nin bir e, tam sayfa röportajıydı. Halil Özer yapmıştı.
Hatırlıyorum.
Zeytinburnu Spor'dan e, çok genç yaşta, on, onlu yaşlardı galiba.
on üç on dörtte geldi.
Galatasaray'a transfer oldu ve trenle Zeytinburnu'ndan Florya'ya gidiyordu. Onlar da röportajda yer almıştı. Top saydırırken Florya'da fotoğrafı vardı. O günden beri Galatasaray altyapısında ben Emre'nin çok maçını izledim. O toprak sahada on numara mevkinde oynuyordu zaten. Sonra futbolu daha geriye evrildi. İşte UEFA Kupası, Süper Kupa, ardından Inter, Newcastle, Atletico Madrid Avrupa'da oynadığı takımlar, Fenerbahçe dönemleri, Fenerbahçeli olduğunu açıklaması ve yaşanan krizler, krizler, krizler. Saha içinde yaşadıkları, milli takımda basın tribünü hareket yaptığında ben oradaydım.
iki bin yedi.
Basın tribünde yapmıştı. Bize yapmıştı orada, yani bize dediğim orada bulunanlara. Ee, bizim bir husumetimiz hiç olmadı Emre'yle. Ama e, hep böyle bir çalkantılı bir kariyer düşün. Emre kendi içinde dingin, kendi hayatında gayet e, mütevazı, gayet e, nasıl diyeyim, muhafazakar yaşayan bir insan hayatı.
Hı hı. Hı hı.
Hayatı belli çerçevede yaşıyor. Saha içinde ise bambaşka bir figür ortaya çıkıyor. Belki onların getirdiği bir birikim ve sportif direktör olmanın senin dediğin gibi getirdiği bir stres, ama kesinlikle ve kesinlikle ne maçın skoruyla alakası var.
Yok.
Sadece şey, yani orada
Yok, maçı yani döndü son anda öyle bir boşalma oldu ama e, şundan bahsetmeye çalışıyorum ben de.
evet ya o tamam ama bu sinir ondan değil. Hani
Şimdi henüz o sportif direktör ceketini resmi olarak giymedi Emre Belözoğlu.
hı hı.
Evet, şu anda e, bu işi yapıyor Fenerbahçe'de ama önümüzdeki sezon tam anlamıyla giyecek.
Hı hı.
Bu krizler önümüzdeki sezonda da olabilir. Yani Emre Belözoğlu'nun bundan sonra kariyerinde de çok büyük krizlerle karşılaşabilir.
Tabii ki.
Ee, biraz daha sakin kalabilmek lazım. Yani doğru bildiği şeye Emre Belözoğlu'nun kendine inanıp orada devam etmesi lazım diye düşünüyorum. Ee, maça geçelim istersen yavaş yavaş. Maça geçecek olursak.
Hı hı. Maça geçerken şunu aktarayım. Bu arada videonun altına geçen bölüm o kadar güzel yorumlar yazdınız ki hani gerçekten çok teşekkür ederiz. Çünkü Emre'nin özellikle geleceğiyle alakalı bir soru sormuştuk, hatırlarsın.
Evet, evet.
Ee, o kadar güzel yorumlar geldi ki hani son zamanlarda şunu fark ediyorum. Biz videolarda gerçekten sizinle konuşuyoruz. Hani düşüncelerimizi aktarıyoruz.
Cevap alıyoruz.
Siz videonun altına yazıyorsunuz. Güzel bir sinerji oluştuğunu hissediyorum. Bu e, olumsuz yorumlar da var tabii ki. Onları da okuyoruz. Berkay'a bazen çok gülüyor diyorsunuz. İşte efendim senin fikrin yok mu diyorsunuz ki fikri var. <laughs> İstihbaratlar konusunda ya Evren abi konuşturmuyorsun adamı diyorsunuz ki aslında Evren abiniz açıyor Berkay'a bu şeyi, konuyu bir istihbaratını anlatsın diye. Ki yeni istihbaratlar da olacak. Ee, ve hani olumlu olumsuz o kadar yorum var ki onlar çok mutlu ediyor beni. Maça geçmeden bunu aktarmak istedim. Çünkü Emre Belözoğlu konusundaki e, fikirleriniz, e, taraftarın sesini biz aktarmaya çalışıyoruz burada. E, bizi çok mutlu ediyor. Lütfen hani bu videonun altına da dilediğinizce küfür olmadan, e, küfürlü yorumları siliyoruz zaten. Onun dışında her türlü eleştirinize, övgünüze, yerginize açığız. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi maça geçebiliriz.
Diyelim, maça geçelim. Maçta Fenerbahçe için yani ilk yarısını konuşmanın pek bir anlamı yok diye düşünüyorum karşılaşmada. İlk isabetli şutunu kırk beş artı birdi Rodriguez'in işte çalımlarla girip e, klasik uzaktan vurduğu şuttu, kalecinin üstüne giden.
Evet. Hı.
İlk yarı böyle bir Fenerbahçe izledik. Ya, hakikaten sahada hiçbir varlık gösteremedi Sarı Lacivertliler.
Hı hı.
Hani kalite yetersizliği o kadar ön plana çıktı ki o ön tarafta iş yapamayan oyuncuların çokluğu e, bir türlü Fenerbahçe o şeyi kıramadı. İstiyor, evet, mücadele etmek istiyor takım. Öne doğru koşmak istiyor. Hakikaten galibiyet istiyor ama yeterlilik konusu o kadar sıkıntılı ki e, Tahir Hoca da bundan bahsetti.
Sıkıntı.
İlk yarıda bu şekilde geçti karşılaşma. İkinci yarıda ne değişti?
Hı hı.
E, bir kere çizgiye indi Fenerbahçe. Orada da gol geldi. Yani Hasan Ali Kaldırım bir kere ayağını çizgiye bastı, korner çizgisine kadar indi. Rakibin bütün dengesi bozuldu. Vedat Muriç de golü yaptı.
Ki Hasan Ali'nin çok yapmadığı şeyler onlar.
Ya hiç yapmadığı şeyler <laughs> yani. Genelde oradan
Sen çok çizgiye inmeyen şey sevmiyorsun doğal olarak.
sevmiyorum, yok. Yani benim aynen öyle.
İsteği de o yüzden sevmedim.
O bek oyuncusunun o kenara sıfıra bir şekilde inmesi gerekiyor ki rakip savunmanın dengesini bozsun.
Şimdi bunu niye soruyorum? Ersun Yanal futbolunun en önemli faktörlerinden biri çizgiye inen beklerdir ya.
Aynen öyle.
İşte onlar olmayınca Dirar'la ve İsrail oynarsan inemiyorsun.
Olmuyor.
Tabii.
İnemiyorsun. Öbür tarafta Hasan Ali Kaldırım inemiyor.
İşte bu sıkıntıyı ortaya koymak için.
Aynen öyle. Şimdi şöyle söyle durumlar var. Hani yorumculardan da duyuyorum. Hani Hasan Ali Kaldırım kalsın. Yedek sol bek olsun. E, Caner gelmesin gibi bir durum söz konusu. Tabii Caner'in yani tabii ki yani daha iyi futbolcu olması lazım fikrindeyim ben de.
Caner Novak daha iyi ama canım. Yani Caner Novak, şimdi şöyle düşünelim. Hangi ikiliyi tercih edersiniz? Siz de videonun altına biraz önce söylediğim gibi lütfen bu sohbete katılın. Ee, sizce Caner Novak mı? Novak Hasan Ali mi?
Novak Hasan Ali mi?
Ya da diğer sol bek adaylarınız varsa onlar da olabilir. Bu arada Hasan Ali demişken e, Caner konusundaki son durum nedir?
E, Caner de yani artık ayyuka çıktı. Caner Erkin'in yani Fenerbahçe'ye artık dönecek yani belli ki.
Hı hı. Orada bir hikaye var.
Ee, nasıl bir hikaye?
Yardım kampanyası ile ilgili.
<laughs> E, evet.
Çünkü gazetelerde çıktı. O nedir?
Yani evet bulunmuş.
Yani Caner sanırım bir bağışta bulunmuş.
Fenerbahçe e, kampanyasında, bir win kampanyasında bir forma alımı yapmış Caner Erkin belli bir bedel ödeyerek.
Hı hı.
E, o dönemde rakip takım Beşiktaş'ta oynarken böyle bir destekte bulunmuş. İsminin açıklanmasını tabii o zaman istememiş.
Ama Fenerbahçe Caner'i açıklarken bunu kullanır mı?
Bilmiyorum onu. Bilmiyorum.
Kullanır mı? Ben olsam kullanırdım.
Yani bilmiyorum hani. Şimdi taraftarın bakış açısı nasıl tabii herkesin takıldığı nokta şu: Caner Erkin'in İnönü e, Kadıköy'e geldiğinde Beşiktaş formasıyla e, ki hal ve hareketleri açıkçası.
Evet.
Fenerbahçe taraftarı buna takılmış durumda. Gökhan'da da Gökhan'ın durumu biraz daha farklı. E, çünkü Gökhan Fenerbahçe ile Beşiktaş şampiyonluk yarışı içindeyken e, Fenerbahçe taraftarının anladığı şu: e, Gökhan Beşiktaş'la anlaşmış.
Hı hı. Gönül oradan kırık.
Oradan kırgın. Yani Caner Caner Inter'e gitti önce.
Burada da gönül oradan kırık diyerek
Yani <laughs> yaptın.
doksanlar gazetecilik manşeti adı.
E, Caner Erkin hikayesi şu Fenerbahçe'de.
Hı hı.
E, bir Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması. Hoca Vitor Pereira sıfır sıfır biten, ilk önce ertelenen, daha sonraki e, oynanan sıfır sıfır biten karşılaşma.
Hı. Evet.
Caner Erkin kadroda adının olmadığını görüyor. Çok ciddi bir tepki gösteriyor hocaya. Daha sonra Ali Yıldırım'a da bir tepki gösteriyor.
Hı hı.
E, ve kadro dışı bırakılıyor. Caner'in Fenerbahçeli hikayesi orada kopuyor.
E, sezon sonu sözleşmesi bitecekken uzatılmıyor. Inter'e gidiyor Caner Erkin. Inter'den dönerken de Fenerbahçe önce gerçekten haber yolluyor. Yani, yani ben Fenerbahçe'ye dönmek istiyorum. Fenerbahçe tercih etmeyince, e, o dönemki mevcut yönetim tercih etmeyince Caner de Beşiktaş'a gidiyor.
Hı hı.
Konu bu.
Peki Novak'la ilgili bir şey var mı?
Novak'la da ilgili bir problem görünmüyor şu anda. E, sezon sonunda
Yani orada Trabzonspor'un e, artırma durumu olabilir mi?
fiyat arttırması tabii e, ya tabii orada Trabzonspor'un kendi hani bileceği iş ama Ağaoğlu tavan fiyatı belirlemişti.
Hı hı.
Öyle söylemişti.
Hı.
Fenerbahçe'nin verdiği teklif onun üzerinde.
Gökhan Gönül'le ilgili e, yönetimin çekincesi var sanırım.
Ya evet, bir ufak bir çekince söz konusu.
Açıklama konusunda mı?
Yani evet, açıklama konusunda burada zaten bahsetmiştik. Yani ikisinin birden nasıl olacağı hep bir kafamızda şüphe uyandırmıştı.
Hı hı.
Onunla ilgili aslında bir problem yok.
Biraz tepkiden mi çekiniyor yani?
Ya tabii birazcık taraftar tepkisinden e, çekiniyor olabilirler.
Ha.
Tabii Obradovic'in e, ayrılığı sonrasında Fenerbahçe camiasında taşlar birazcık yerinden oynadı. Taraftarların ciddi tepkisi var. E, yönetim kurulu, divan kurulu üyelerinin de, kongre üyelerinin de tepkili olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Obradovic Fenerbahçe'nin temel direklerinden bir tanesiydi. Şimdi o direği siz oradan çekip hani siz almıyorsunuz aslında, hocanın kararı bu. Hani devam etmeme kararı.
Sonuçta bir ayrılık var.
Bir şekilde ayrılık söz konusu olunca bunu bir noktadan toparlaması lazım Fenerbahçe'nin. Bakalım bu nasıl yansıyacak transferlere.
Yani nasıl olacak? Sezon devam ederken de transfer döneminin devam edecek olması çok da alışık olduğumuz bir şey değil.
Tabii Mert Hakan'la ilgili de şunu söyleyelim.
Mert Hakan Twitter hesabını kapattı bu arada.
Ha, onu diyecektim, evet, dün Sivas karşılaşmasında kaçırdığı penaltıdan sonra büyük tepki aldı taraftarlardan ve sosyal medya hesabını kapattı.
Hı hı.
Rıza Hoca da bu transfer dönemlerinden etkilendiğini söyledi Mert Hakan'ın ve Emre'nin.
Evet, yani umarım hayırlısı olur onun için de. Yani yakın zamanda artık resmiyete kavuşur ki o da önüne baksın.
Bir an önce kavuşsun ki
Evet evet yani Mert Hakan gibi değerleri kolay bulmuyoruz. Kolay da kaybetmeyelim. Fenerbahçe'de resmi açıklanırsa umarım başarılı olur.
maçla ilgili de hani son anda döndü iki birden.
Hı hı.
Yani Altay'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Muhteşem bir top çıkardı Umut'un e, karşı karşıya pozisyonunda mükemmel ama ilk golde de hani çıkayım mı çıkmayayım mı çıkayım mı çıkmayayım mı hani bacak arasından çok kolay bir gol yedi.
Evet, o cepheden inanılmaz ya.
E,
Altyapıda şey derler, en kötü karar kararsızlık. Yani çıkıyorsan kafa göz çıkacaksın derler.
Sızıktan iyidir.
Çıkmıyorsan da çıkmayacaksın.
Ki kafa göz Serdar'ı sakatlıyordu <laughs> ilk yarıda.
Evet, orada aklım çıktı ya.
<laughs> O da kontrolsüz.
Onu gördüm. Serdar için çok endişelendim o. Çünkü Serdar zaten şanssız bir oyuncu.
Evet.
Orada kamyon çarpmış gibi oldu. Çok acayip bir pozisyon.
Ya bu tarz hareketler bana böyle yani kontrolsüzlüğünü gösteriyor Altay'ın.
Hmm.
E, ikinci golde yapacak çok fazla bir şey yok. Çoğu oyuncu mükemmel yere vurdu.
Tecrübe.
E, Malatya'nın attığı ikinci golde.
Hı hı.
Ama ilk golde Altay'ın çıkıp o topları alması gerekiyor.
Alması lazım.
E, Ferdi için de bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Ferdi de sonradan oyuna girip gerideyken hakikaten iş yaptı. İlk karşılaşma oldu. Mükemmel bir orta yaptı Ozan'a.
E, rahat olunca biraz, seyirci olmayınca bir avantaj bence.
Avantaj oldu. Ozan da hani kötü gidişini bence olumluya doğru çevirmeye başladı. İki gol attı. Çok kritik iki tane e, gol kaydetti.
Ozan'ın capsleri çıktı telefonda.
Ya, ya o inanılmaz ya.
Ben, ben attım diyor.
Ben attım kızım. <laughs>
<laughs> O çok tatlı. Hadi bakalım bir sonraki bölüm.
Bir sonraki bölüme geçiyoruz.